Herkese merhaba dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle yine yeni ay başlarında her bölümde yaptığımız gibi fonların bir önceki ay neler yaptığını beraberce inceliyor, araştırıyor ve sonrasında teknik analizlerine bakıyor olacağız. Bugün Borsa İstanbul'daki hisse senedi fonlarından, hisse senedi yoğun fonlardan, en büyük fonlardan olan Yaz fonuna bakacağız. Onun Şubat ayında neler yaptığını beraberce gözlemleyeceğiz. Bizimle bunu on Mart'ta açıkladı. Yani dün açıkladı. Ben de sıcağı sıcağına sizlerle birlikte hemen bir bakalım. Hangi hisseleri almış son dönemde, hangi hisseleri satmış, hangisinde elindeki lotları azaltmış veya arttırmış, bu gibi detaylara beraberce bakacağız, gözden geçireceğiz. Ancak öncesinde beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Video sonunda e, vaktim kalırsa da katılla bana soru soran arkadaşlarım var. Birkaç tane hisse, onların da hisselerine bakmak istiyorum. Ee, isterseniz daha fazla uzatmayayım ve burada paylaştıklarımın hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar hatırlatmak istiyorum. Yine bildiğiniz üzere fonların portföylerinin derinlemesine içlerine doğru bakıyoruz. İsterseniz bir Takas Bank'ımıza gelelim. Takas Bank'ta yine ben nasıl yaptığımı anlatıyorum ki siz de istediğiniz zaman bakabilin diye. Burada e, hisse senedi şemsiye fonuma geldim, hisse senedi yoğun fona geldim. Burada da büyüklük bazlı yaptım e, ve buna göre sıraladığımda ilk yaz fonu çıktı gördüğünüz gibi. Hemen yaz fonunun içine girdim ve şuradaki kap bilgi adresine geldim. Kaptan da açtım ve benimle paylaşılan, bizlerle paylaşılan portföyü böyle genel olarak gördüğünüz gibi sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bakın on Mart'ta paylaşılmış. İsterseniz içerisinde neler var neler yok bir beraber bakalım. Şimdi öncelikle e, aldığım notlarımdan da söylemek istiyorum. Şu an fonun içerisindeki en büyük hisseler Yapı Kredi Bankası, Arçelik, Aygaz, Tüpraş ve Türk Traktör. Peki mesela bundan bir önceki ayda e, elindeki en büyük pozisyonlar Tofaş, Aygaz, Ford Otosan, Tüpraş ve Türk Traktör'dü. Yani anlayacağınız Türk Traktör dışında neredeyse hepsi değişmiş. Geçen ay bol bol Yapı Kredi almışlar. Yapı Kredi zaten bu yüzden yükseldi. Yani yükselmesinin sebeplerinden biri bu ya da onlar da bunu biliyorlardı ve aldılar diyebiliriz. Arçelik almışlar. Arçelik'te de bir yükseliş var. E, Aygaz geçen ayda en fazla olanlardandı. Onu da söylemiş olalım. Peki e, ellerindekileri en çok arttırdıkları hangi hisseler olmuş? Demiştim Yapı Kredi Bankası, Arçelik, Otokar, Koç Holding ve Ereğli olmuş. Koç Holding ve Ereğli'de de biraz yükselişler gördük fark ettiyseniz. Peki en çok azalttıkları hangileri olmuş? Orada da Tofaş, Froto, Türk Hava Yolları, Tüpraş ve Türk Traktörü olmuş. İsterseniz beraber şöyle bir genelde bakalım.
E, gördüğünüz gibi Aygaz'dan bakın şöyle en başını bir göstereyim. Nominal değeri elindeki lotu gösteriyor. Bunu unutmayın, aklınızda bulunsun. Burada gördüğünüz gibi Aygaz'dan yedi nokta iki milyon lot diyor. Ereğli'den dört nokta altı milyon lot diyor. Yani, e, bunların ne kadar paraya denk geldiğini de, e, kafanızda bir gözden geçirin derim. Froto var. Froto'da yine, e, bir alımı var. Burada da, e, alımlarını arttırmıştı demiştim. İş Bankası var, Koç Holding var, Migros, Otokar, Petkim, Şişe, Şekerbank, Tat G D ama mesela Tat G D'de, e, daha minimal seviyede iki nokta dört milyon T L'lik varmış. T A V Havalimanı, Turkcell, Türk Hava Yolları, Tofaş, Türk Traktör, Tüpraş, Yapı Kredi Bankası diye devam ediyor. Burada da aslında, e, genel olarak başka bir yerlerde, e, az miktarda pozisyonları varsa onları gösteriyor. Sonrasında, e, bu ay içerisinde yaptığı satışları günleriyle birlikte hangi hisse ve ne kadar olduğuyla birlikte bütün detaylarıyla gösteriyor. Videonun başında sizlere, e, genel olarak bahsetmemin ve Tefas'ta nasıl yapıldığını anlatmamın sebebi buydu. Siz de kendiniz detaylı bir şekilde bakmak isterseniz bakın diye ben size burada genel olarak bir hizmet sunuyorum. O yüzden de beğeni, yorum yapmayı lütfen esirgemeyin. Ben bunları kendim için bakıyorken artık herkesle bak, e, beraber bakmaya ve paylaşmaya karar vermiştim. O yüzden, e, beğeni, yorum yapmak ücretsiz. Onları yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Katılla da bana destek olan insanlara çok teşekkür ediyorum. Şimdi isterseniz gelin bir hisselere doğru bir bakalım. Şimdi elinde Yapı Kredi Bankası'nı arttırdı demiştik. Yapı Kredi Bankası'ndaki durum nedir? Yazamadım da. Yapı Kredi Bankası'na baktığımda şöyle genel olarak gördüğünüz gibi Yapı Kredi Bankası'na tekrar yükselmek isteyen bir durum görüyorum. Biz bu seviyelerde alıp bu seviyelerde satıp bir kar elde etmiştik. Bakın tekrar toparlanmaya başlamış ama alım momentumunu fark ettiyseniz, e, gücü zayıflamış ve R S I bölgesinde de aşırı alıma doğru yaklaşmışız. Yani buralardan bir geri çekilme olması söz konusu olabilir. Dikkatli olmanızı öneriyorum Yapı Kredi'de yi-, e, yakın vadede, kısa vadede. Arçelik'e bakalım. Diğer bir en çok aldığı hisse. Arçelik'te de bakın satış gelmiş. Zaten Arçelik'te de ciddi bir yükselmiş. Bakın ne kadar yükselmiş Arçelik. yüzde yirmi iki. Wow. Ciddi bir yükseliş olmuş. Tabii bunlar biraz daha küçük hisseler. Bakın bu seviyelerde alırsanız, e, bir süre sizi bekletebilir. Ufak da olsa geri çekilme olabilir. Gördüğünüz gibi aşırı alım tarafına gelmiş, geri çekilmiş. Burada momentum hala kuvvetli gözüküyor ama, e, bu satışla birlikte bu momentum da düşmeye başlayabilir. Aman dikkat edin diyorum bu şirkette de kısa vadelik için. Ama gördüğünüz gibi, e, fon geçen ay almış ve buradan da kar etmiş.
Bir aylık al sat yapacağını da çok açıkçası düşünmüyorum. Peki Otokar'a bakalım. Otokar çok düşmüştü biliyorsunuz. Otomotiv tarafı pek parlak gözükmüyor. Ona rağmen o da bir yükseliş yaptı yine geçen ay. Bakın buradaki alımlarla birlikte fon yöneticileri aldıklarını yükseltiyorlar. Bakın ne kadar, o da yüzde yirmi iki gitmiş. Sanki böyle kalemle ayarlamış gibiler bu arada. yüzde yirmi gittik mi? Tamam, artık buradan sonra satış yapabiliriz diye. Buradan tabii bir dört yüz doksan dokuzları da gösterebilirler. Çünkü daha önceki denediği seviyeler oralar ama bakın aşırı alımda olduğunu unutmayın. Momentumlar yüksek görünüyor ama her an bir geri çekimi olabilir diye dikkatli olmanızı tekrar söylemek isterim. Koç Holding'e bakalım. Koç Holding'de de benzer bir durum var. Bakalım orada da mı yüzde yirmi iki yükseltmişler bu hisseyi? Yok, orada yüzde on altı yükseltmişler. Bizim elimizde vardı ya Koç Holding. Onu çok yükseltmediler o yüzden. E, Koç Holding'de benim, e, yine aldığım, yine katılda işlemlerimi paylaşıyorum da paylaştım, aldığım. Sonra da karımızı realize ettiğimiz bir şirkette. Burada da bir satış gelmiş. Bakın burada düşüş trendi var. Trendin belki tepesine doğru uğrayacaktır. Burada satış gelse de hemen bir günde satış gelmeyi de biliyor. Bazen buralarda oyalanabiliyor. Böyle fake yükselişler yapabiliyor. Koç Holding'den hemen bir Ereğli'ye bakalım. Ereğli'de en çok aldığı şirketlerden bir tanesiydi. Ereğli'de de bakın yine satış gelmiş, bir geri çekilmeler var. Alış momentumu düşmüş. Yine aşırı alıma gelmeden geri çekilmeye başlamış bir görüntü var. Burada da dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi buralardaki geri çekilmeler, yani bu son geri çekilme çok şiddetli olmayabilir. Pazar günü sizlerle zaten endeksin genel olarak geri çekilme ihtimalinden bahsetmiştim. Genel olarak endeks grafiğinde de göstermiştim bunu. Şimdi de tekrar söylüyorum, bu hisselerde de küçük çaplı geri çekilmeler olabilir. Bu seviyeler e, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte benim açımdan ekleme, alım yapma seviyeleri maalesef değil. Onu söylemek istiyorum. Şimdi burada en çok aldığı ve en çok sattıklarını konuştuk. İsterseniz birkaç tane de benim katıl üyelerimi bana yakın zamanda sorduklarına bakalım. Çünkü onlar da birikiyor. ODAŞ hissesini sormuşlardı. ODAŞ'taki durumu. ODAŞ'ta zaten alım kuvvetlenmiş gördüğünüz gibi ve ilk gelebileceği ODAŞ'ın nokta gördüğünüz üzere şu seviyeler olur. E, bu seviyelerde beş seksen üçler. Ama buralara zaten bir iğne atmış, geri çekilmiş. Bir sonra gelmek istediği de altı sıfırlar olur. Burada R S I'da da yeri var gibi gözüküyor. Alış momentumu, alış gelmiş. Tabii yani, e, insan ister ki şu seviyelerdeyken hisseyi görüp alalım. Yani ben genellikle satışların azaldığı, diplerine gelip yataya bağladığı yerleri daha tercih ediyorum. Katılda da bir şey alıyorsam buna göre bir alım yapıp paylaşıyorum. Ha, benim aldığımdan sonra ekstra ekstrem bir durum olur. Tekrar bir geri çekilme olur ki bunlar fake geri çekilmeler. Küçük lotlarla, küçük satışlarla yapılan korkutma geri çekilmeleri oluyor. Onu da yine katıldakilere uyarıyorum çoğunlukla. ODAŞ'ın dışında Bir Borusan var. Borusan'a bakalım. Bana sorulan. Borusan da bakın ciddi geri çekilmiş. Bayağı eskiden bir incelemesini yapmışım. Ee, burada da şu an alımlar biraz güdük. Satışlar güdük. Gördüğünüz gibi bir e, R S I yine başını aşağıya vermiş. Ben açıkçası böyle bir şirkette cesaret edip bir işlem yapamazdım. Hele şöyle bir görseli gördükten sonra onu da söylemiş olayım. Bir de Elit Gıda vardı sorulan. Bu galiba Elite olan. Bu da pek baktığım şirketlerden biri değil. Bu da güzel gitmiş. Bakın bu satışların bitip artık yükselişin başlamaya çalıştığını gösteriyor. Burada yine ilk çok denediği direnç seviyesi olan kırk bir otuzlar var. Oranın üzerine çıkabilirse bir kırk iki seksen altıları dener. Ee, bakın burada da çok fazla aslında bir alım satım, para giriş çıkışları çok büyük miktarlarda değil. Çünkü belli ki bu tahtanın sahibi var. İstedikleri gibi çıkartıp indiriyorlar. Bakın indiği bölgeler de yani kalemle çizilmiş gibi otuz beş yirmi dörtlere indiriyorlar. Oradan çıkarıyorlar. O seviyelerde sanki trade ediyor gibiler. Ancak bakın burada da aşırı alıma yaklaşmış. Yine dikkatli olmakta fayda var diye e, sizlere söylemiş olayım. Benim bugünlük videom bu kadardı. Yarın yine diğer bir fonla devam edeceğiz. E, diğer hisse senedi yine en yoğun olan, en büyük olan fonlardan bir fonu inceleyeceğiz beraberce. Onun yaptığı alımlara da bakacağız. Sağlıcakla kalın. Bol kazançlar, sağlıkla, sevdiklerinize güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.